Versiyonu. Yani
Enes bir daha alt. Değil mi?
onlar yeni yeni alt.
Evet.
İşte mesela Yusufcan, Mustafa Taş gibi isimler. Onlar bir ayrı jenerasyon. İşte bu Serdar Yıldırım, Enes, ne bileyim yani onlar da bir ayrı jenerasyon.
Evet.
Şöyle bir durum var. Yani bu başpehlivanlıkta başa çıktığın zaman inan çıktığın yıl ambargoyu koymazsan artık o şekilde gidiyor.
Doğru.
Bak Ali Gürbüz başa çıktı, ambargosunu koydu.
Balaban, Orhan,
Yani İsmail Balaban çıktı, ambargosunu koydu, yürüdü.
Yeşil'de.
Mehmet Yeşil Yeşil çıktı, ambargosunu koydu, yürüdü.
Aynen.
Ondan sonra işte tabii Yusufcan bak en son örnek.
Recep Kara. Aynen, çok güzel örnek verdiniz.
Çıktı başa, hani ambargosunu koydu ve ben buradayım dedi, kemer aldı hepsi. Hani hissettirdiler.
Yusuf bir de başaltına fazla geldi ya.
Tabii.
Ben bir de her zaman örnek veriyorum.
O baş altındaki maçların tamamı, ben o sene Yusuf'un yine başındaydım.
Kesinlikle.
Hepsinin toplam maçı, 6 maçı 45 dakika sürdü. Normal bir maçı 45 dakika sürüyor.
Evet evet. Bu arada Mustafa Taş büyük bir beklenti içindeydi kışın.
6. Bir sakatlık oldu Mustafa'nın elinde. Bir ameliyat geçirdi.
Aha.
İşte düzeliyor. Önümüzdeki hafta Allah'ın izniyle normal standarda binecek. Bu bir iki hafta dinlendirmesi gerekiyor.
İlla ki sakatlık etkiliyor ya.
Tabii bireysel spor tabii etkiliyor. Öyle bir durum oluştu. Yani ben onu demek istiyorum. Şimdi alttan gelen çocuklar bak Enes iyi maçlar yapıyor. Seyrediyorum. Hoşuma gidiyor. Ne bileyim Serdar, Osman Kaan var mesela.
Osman da iyi.
Bunların direkt ambargoyu koyması lazım.
Kesinlikle.
Yani koymazsa standarda biniyor. İkinci adam oluyorlar.
Doğru.
Birinci adam olmaları lazım.
Doğru. Bir de mesela ben pozitif ayrımcılık yapıyorum. Kime karşı? Serdar Yıldırım'a karşı. Serdar'ın rakibi İsmail ise ya da Orhan'sa Ali ise ben Serdar'ın yenmesini istiyorum diye canlı yayında söylüyorum.
Aynen.
Neden? O boya posta göre.
Aynen. Heyecan getiriyor.
Vallahi heyecan getiriyor Hasan abi.
Doğru, doğru söylüyorsun. Ben de çok yine bak
Bir de motor gibi yani öyle bir pehlivan ya, saçından tırnağına kadar ya.
ben şöyle bir şey anlatayım size. Bundan 3-4 yıl önce oğlum var Faruk, biliyorsunuz.
Buyurun. Aha.
Faruk dedi ki bir İstanbul tarafında bir yerde, Bursa, Sakarya tarafında bir yerde güreşteyiz. Baba dedi, bir tane çocuk var dedi, bir seyret dedi bana.
Evet.
Serdar'ı gösterdi.
Hı hı.
Çok pehlivan dedi, bu baş pehlivan. Baktım ufacık bir çocuk. Oğlum dedim.
Oğlum sen güreşten anlamıyorsun herhalde.
<laughs> Bu çok küçük dedim ya, bu olmaz dedim yani, büyümez bu dedim. Tamam mı? Yani ben yanıldım orada gerçekten.
Evet evet evet.
Çocuk maç.
Çok kişi yanıldı.
Ben çocuğa da söyledim yani, oğlum bak oğlum dedim böyle böyle oldu. Çocuk baş pehlivan oldu bak, aradan 4-5 yıl geçti. Ben de takip ediyordum ondan sonra çocuğu gerçekten alt boylarda bile ben keyif alıyordum çocuğu seyrederken, yine de keyif alıyorum başa çıktığında.
Evet evet.
Yani bizim mesleğimiz bu olduğu için artık yani iyi çocukları seyretmek bizim keyif, yani hoşumuza gidiyor.
Kesinlikle. Ya bir de o koca koca başpehlivanların Serdar Yıldırım'a karşı kontratakta bulunma isteyişi, bırakın ben de Serdar Yıldırım'ı tutayım yani.
Aynen. Aynen öyle.
Anlıyorsunuz ne demek istedim.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Değerli güreşseverler, kıymetli konuklarımız,
Hasan abi, Tahir abi böyle teknik teknik bakıyor bize yandan, ben ne zaman oturacağım diye filan diyormuş. <laughs>
Tahir Borç beklesin. <laughs>
Antalya
Hakikaten Tahir abinin de güreşleri kendine göre ayrı bir jenerasyondu ya, değil mi?
Herhalde yani canım, herhalde yani. Aynen öyle. Yani Tahir bak şimdi güreşi bırakalı bayağı uzundan oldu. İyi anlat. Burada anlatırken Tahir'i.
Tabii tabii, aynen.
Yani çünkü camiadan biraz uzaklaştı. Niye uzaklaştı?
Evet.
İşi hayatına atıldı güreş bıraktıktan sonra.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani pehlivanlığını falan yani herkes bilmez.
Tabii tabii.
Yani biz yakinen bildiğimiz için. İnşallah ben burada
Ben de yorumcularına çok özür, lafınızı unutmayın. Yorumculara çok önem veriyorum. Çünkü orada kalite ve liyakat çok önemli.
tabii.
Tahir Borucu, İsmail Yılmaz, yani İsmail abi 2-3 haftadır hep beraberdik.
Aynen. İsmail abi nerelerde görünmüyormuş ya? Vallahi hiç görmedim.
Ankara'ya gitti. Git gel biraz yoruldu. <laughs> Bu hafta dinleniyor.
<laughs>
O da hakikaten camiaya bir eser kazandırmış.
Aynen aynen.
2 kitap yazmış. Bunlar kolay şeyler değil.
Aynen aynen. Babası, kardeşi Erol Demirak yani.
Aa, Erol abi. Gebiz Fahrettin Pehlivan değil mi? Hepsine selam olsun.
Fahrettin amca. Allah.
Bir kuşak da geçiyor. Yani kimin kimden önce öleceğini Allah bilir ama kimler geliyor kimler geçiyor.
Geçiyor tabii canım. Tabii tabii. Tabii. Ben artık ayrılayım. Şimdi
Estağfurullah. Buyurun son cümlelerinizi almak isterim Hasan abi.
son cümlemiz Antalya güreşleri, Alanya, Festikan bunlar devam edecek. Yaz döneminde Ağustos ayları, Temmuz aylarında. Bu tabii Elmalı'yla bitmeyecek Antalya güreşleri.
Bu arada Kepez'in özel bir durumu var ama şu an için Kepez'le ilgili bir görüşünüz aklıma geldi.
Valla ben geçen buradan Mesut Başkanımıza çok selam söylüyorum. İnşallah adalet tecelli eder. En kısa zamanda aramıza döner. Ben geçen hafta ziyaretine gittim başkanımızın, Mesut Başkanımızın.
Hı hı.
İnan adam güreş soruyor bana. Ne zaman yapalım güreşi diye. Ya başkanım dedim şu telaşadan bir kurtulalım. Ondan sonra dedim yaparız güreş dedim. Çok yapalım dedi ya, ben istiyorum dedi. İnan bu yıl içinde olabilir yani. Bir özel bir tarihi olabilir ona.
İnşallah.
Öyle bir şeyi var. Bana çünkü dedi bir tarih çalış dedi. Güzel bir gün olsun dedi. Ben aklımda da bir tarih var. Şimdi Mesut Başkan olmadan bunu söylemek yanlış olur.
Tabii tabii. Evet. Çünkü Gazi Paşa bir güreş yaptırıyorsa
İnşallah yani daha hani işte diyor daha büyüğünü yaparız değil mi buranın diyor. Daha iyi yapacağız değil mi diyor. Bana soruyor.
ben de samimi itirafta bulunayım. Hepsinin de isimleri şimdi aklımda değil ya. Birden gelince <laughs> artık başkanımız diye böyle geçiştirdik.
Çok düzgün bir Osman Başkanımız gerçekten çok iyi bir adam. Konyaaltı'nda Büyükşehir Belediyesi ile Konyaaltı Belediyesi Cem Kotan Başkanımızla, Muhittin Başkanımızla beraber inşallah ortaklaşa yapacağız Festikan güreşleri, yaylaların yaylası.
Festikan değil mi?
Biliyorsunuz başkanının orası göz bebeğidir. Yıllardır orada güreşleri devam ettirdi Muhittin Başkanımız. Bu yıl Cem Başkanımızla beraber Cem Kotan da işte güreşe uzak biri değil. Arkadaş Hasan Aydın var. Zaten kazanır kazanmaz dedi. Beraber bu işler inşallah yardımcı olacaksın dedi. Biz de eski genç kollarından beri beraber olduğumuz bir isim. Cem Kotan da artık bu camianın bir üyesi oldu. Daha ilk güreşini bu yıl tecrübe edecek.
Ödül törenini de ekrana getirebiliriz. Ekranı ikiye bölüp. Çünkü O küçük minik başpehlivanlarımızın adaylarının ailesi de akrabaları da var. Onlar da
Antalya Manavgat Belediye Başkanımız Doktor Sayın Niyazi Metin Kara'nın pehlivanı.
evet, şu an başpehlivan İsmail Koç yağlanıyor.
Ahmet Mete Barış birinci.
Evet, puanlama devresi başladı sevgili seyirciler. İsmail Koç, Serhat Gökmen ekranın solunda.
Karalar Festival ağamız Ahmet
Ve bu arada İsmail Koç hemen rakibini daha başlar başlamaz
Efe Çeşte Kullan
gerçekten rekorlar kitabına girebilir. 15 saniye daha sürmeden İsmail Koç Serhat Gökmen'i mağlup etti.
madalyalarını takdim Berkan'ı her meydana davetimi arz ediyorum.
Serhat Gökmen de bu olayın şokunda.
Başpehlivanlık güreşlerinde
Bütün yenişleri sevgili seyirciler, Hamza Köseoğlu
evet, sportif meclis üyemiz
Fatih Aklı mücadelesi.
madalyalarını.
Bakın hakemin düdük çalmadığını oradan suplex oyunuyla mağlup ettiğini, düdük çalmadın dedi, ben devam ettim dedi.
Destek. Destek. Pehlivanlarımızın patlama saati
Kurnazını o şekilde gösterdi. Furkan Durmuş Altın mücadelesi çeyrek final sevgili seyirciler.
Aysa.
Mustafa Batu'yla oradan iş kazık ters paça oyunuyla mağlup etti.
Meclis üyemiz Sayın Emre Polat'a teşekkür ediyor. Pehlivanlarımızın başarılarının devamını diliyoruz. Minik iki boyunda madalya seremonisi.
Evet, Yusuf Can Zeybek İsmail Balaban mücadelesi.
Evet,
Oradan bir künde kılçık pozisyonu oldu sevgili seyirciler. Ayağı taktı Yusuf Can Zeybek.
iki boyunda madalya seremonisi.
Kazı da tam vurdu. İsmail Balaban oradan tabii yine bir kündeyi deneyin dedi ama paçayı da bulunca Yusuf Can Zeybek karşısında yapabileceği bir şey kalmadı.
Büyük boy pehlivanlarımız çok acele salavatlanmak üzere her meydanındaki yerlerinizi alınız. Minik iki boyunda üçüncü.
Evet, farklı açıdan İsmail Balaban'ın mağlup olduğu an Yusuf Can Zeybek karşısında künde kılçık pozisyonu sevgili izleyiciler. Oradan paçayı da bulunca daha da kuvvet aldı, güç aldı ve artık üstüne doğru yıkıldı İsmail Balaban'ın.
Zeki faaliyet gösteren Motor sahibi pehlivanımız Enver Yörük'ün pehlivanı Abdullah Tıraş Antalya Serik üçüncü. Özgün Doğdu Kent sahibi İş adamı Sayın
Ve son karşılaşma sevgili seyirciler, İsmail Koç, Serhat Gökmen mücadelesi.
Doğdu'nun pehlivanı Antalya Serik birinci.
Denizli Merkez Efendi
İzliyoruz. Daha puanlama başlar başlamaz.
Ahmet Bal,
Bir kez daha ekrana getirelim mi Serhat Gökmen, İsmail Koç mücadelesini? Değerli yönetmenim.
Kerim Çetin, Er Meydanı.
Çünkü daha müsabaka başlar başlamaz saniyeler, dakikalara ulaşmazken bakın hemen dış kasaktan kendisine doğru
Evet, ayaktaki arkadaşlar.
tek boyunduruk çekerek önüne doğru çekti.
Seyircilerimizin
Serhat Gökmen olayın şokunu atlatamadı. Evet, biz sesimizi biraz dinlendirelim ama kadrajda